Bu video kapağı.
Başladık mı? Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün çekim günündeyiz. Bugün ne çekeceğiz hiçbir fikrim yok. Yanımda iki tane videocu adam var.
Merhabalar.
Göktuğ. Instagram'ını bırak buraya Ahmet. Göktuğ.
Instagram aşağıda ulaşabilirsiniz.
Göktuğ'un burnu sağlam. Bakayım. Yok, bunun da sıkıntılı burnu. Bakayım bir yan profilden. Tamam lan, çok sıkıntı değil lan.
Yan profil.
İdare eder, tamam. Bol bol bu adamların böyle çekimlerini göreceksiniz. Bir de ellerine kamera alacaklar. Bir şeyler yapmaya çalışacaklar.
Yapacağız. Sağlam iş yapacağız.
Hünerlerini sergileyecekler.
Sergileyeceğiz.
Bakalım ne kadar başarılı olacaklar. Ahmet al video, videoyu sen geçen hangi kalitede çektin?
İşte biz bu projeyi Fujifilm'e sunacağız. Ya da böyle başka sinema
dört K otuz F P S.
Harbi mi?
medyalarına sunacağız. Oradan bütçe alacağız gönüllüler.
Bunu ben bin seksen p'ye çektim. Aslında bu bir challenge videosu. İkisi kapışacaklar arkadaşlar. Ben de oyuncuyum.
Post çıkaracak.
<laughs> Bana da post çıkacak beleşten. Gün batımına yaklaşık iki saat var.
İki saat değil bu arada.
Yetiştiririz. Bir saat, yarım saat falan var ya.
Altı buçukta altı buçukta gidiyor yani.
Yok. Hızlıca gitmemiz lazım.
Gün batımı hatta şu an.
Ortalama bir, bir buçuk saat var gün batımına.
Turuncu.
Biz neler yapacağız bilmiyorum.
Yarım saat var.
Ee, gece çekimi de yapacağız. Benzinlikte, otoparkta falan. Ama şu an daha fazla gün ışığı gitmeden ben konuşuyorum Ahmet.
Başlayalım.
Beni çek ya. Allah Allah. Biz bir şehir hastanesine gidelim. Orada kesin güzel bir yer buluruz. Orada görüşürüz.
Benim aklımda güzel yerler var mı?
Böyle. Biraz daha iyi. Aynen şu an. Arkadaşlar buraya kaçak girdik. Normalde yasakmış. Çok istismar ediyorlarmış burayı. Hemen hızlıdan bir fotoğraf çekimi, video çekimi alacağız. Sonra hastanenin diğer köşelerini fethedeceğiz.
Oo sen boş ver abi. Ben sana şimdi on numara fotoğraf çıkartıyorum, bekle. Buradan görüntü alırsın. Çekiyorum çekiyorum bekle.
Güneş parlamıyor, patlamıyor mu?
Kapat vizörünü. Bak sağa sola. Heh tamam dur öyle. Oo. Tamam.
İyi sen bileceksin.
Ya.
Adamın tek yaratıcılığı burun dibine girmek ya.
O kaç mı?
He? yirmi sekiz yetmiş beş işte.
Ahmet.
sekiz.
Ahmet telefonu getir şuradan bir fotoğrafını çek lan. Ananı satayım.
Şöyle yere çapraz baksana şu şekil. O bana doğru.
Ben gene eski günlerini hatırladım abi. Ben gene sabit seksen beş dolanıyorum etrafında. <laughs> Nemlizade. Düşme Ahmet'im.
Abi sen çantayı bıraksana seni. <laughs> Çantayı.
Ha?
Biraz tam yan yapsana.
Nasıl ya?
Tabii. Aynen.
Dümdüz mü?
Aklımda biraz daha öne alabilecek misin? Öne gel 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 gel. Biraz daha.
Güneşi de alacaksın değil mi?
Amına koyayım çok parlıyor.
Ahmet.
Story çek bir tane. Şunu bir içeri sok.
Ben mesela otoparkta onu çok kullanacağım.
Bu bağcık kötü duruyor.
Işığı böyle tek vuran böyle.
Bu ne yapıyor la abi?
Şov yapıyor.
Tak. Sen de beraber iş yapalım abi. Yaparız yani.
Okey, bu kadar giriyor.
Evet hadi. Poz verdim. Hadi. Motorun yanında dur. Aynen. Bir ayağını koy hatta motorun şeyine. Şu debriyaj attığın yere.
Videoyu tam kapatabilirsin abi.
Ha?
Videoyu tam kapayabilirsin.
Şöyle mitajanı gibi.
Şu mu?
Tam aynen üstüne dokunup yap.
Dokunuyor mu doğru bir yere?
Aynen.
Nasıl çıkıyor, bize bir fotoğraf gösterir misin?
Hayır.
Tabii.
Bir aşağıda
Onun avradı.
Ahmet getir hemen sponsor yapıştıralım oraya, getir.
Neyi?
Evet arkadaşlar, biraz önce K N Intercom'un çekimini yaptık. Sizler de Metterfly on koduyla K N Elektronik'ten indirimli alışverişinizi yapabilirsiniz. Ya girme kardeşim, girme.
Hayır, interkomu çekeceğim, dur abi.
Heh, Intercom'u çek.
İşte bu ya.
Ama okul çıkışı postuna altmış kere yorum atmış, sen seçmemişsin onu.
benim taktığım kaskı.
Harbi mi? Bir gün sözüm olsun.
Muğla'da abi.
Ha?
Muğla'da.
E nasıl post atmış?
Orayı çekmem lazım. Orayı çekeceğim. Muğla dedim ya.
E nasıl okul çıkışına gideceğim ben?
İşte. <laughs>
<laughs> Ahmet hafızayı boş kapatma.
Evet sen bendesin. Ben seni çektim. Onları boşver, onlar çekmesin. Abi. Zaten para da vermiyor zaten, boş ver. <laughs>
<laughs>
Neyse.
Oğlum bu çocuk ne yapıyor burada? Rezil oldu ya.
Ne alaka? Fotoğraflara bak sen.
Bu ne ya?
Ekranımız üç yüz altmış dönmüyor, ne yapalım?
E ne yapayım, ben de mi yere atayım? Ben de çekim yapıyorum burada.
Sen de yere atsana, biz de seni çekelim.
Sana poz veriyorum.
Aa! <laughs> Çekin kardeşim, beni de çekin.
Ahmet kalksana bir hızlıca. Buradan çok güzel gidiyor. Sen şunu abi bak. Akşam post gelir mi?
Şimdi gözünü seveyim.
Ben sana yapmıyorum. Ben şu an kendimi...
Abi videoda sana bir şey vereyim, slow çek videoları. Çok hareketli çekme.
Ben video video çekmem ben. Ne video çekeceğim? Ben fotoğrafçı adamım. Yanar paket.
Evet, ne yapıyoruz?
Oturuyorsun. Kollarını koyuyorsun benzin deposuna.
Hı hı.
Hat şey kapat ya, üç ayağı çek. Biraz daha öne yat. Aynen. O aradan bana bakıyorsun. Aynen. Şu tarafa baksana abi, sağ çapraz.
Kamerayı bir çeksene oradan.
Aynen. Bir saniye.
Ahmet sen de kaçar mısın bir? Yanına doğru.
Bir dakika dur. Kafasına göre takılıyor ön gimbal ya.
O sırada benim bilekle uğraşır.
Şöyle alsak mesela. Nasıl olur Ahmet sence? Çok kötü çıkıyor ya.
Sigara sağlığa zararlıdır. Video mu çekiyorum? Evet. Ben poz veriyorum oğlum. Kardeşim o zaman. Ne kadar büyük oğlum.
Sadece gözlerin gözüküyor şu an.
Ya sabır ama.
altmış yedi şey.
Nasıl ama gözlerim güzel çıkıyor mu?
<laughs> Ahmet ya. Yok ya video işi.
Ya bu kadar özgüvensiz olma ya. Denemen lazım ya. Alacaksın bak adamın yaptıklarına bak. Oğlum ne var lan bunda? Alacaksın, ıı, yapacaksın, ıı, yapacaksın, bitti lan. Hadi. Hadi oğlum yap yap.
Abi kötü mü çekiyor?
Hadi hadi çek bak. Baksana abi. Çok mu zor? Ninja walking yapıyorsun şöyle. Bunları kullanırsın oğlum. Güzel görseller bunlar.
Oğlum arkadaşım senin hikayenden görüp beni takip etmeye başladı.
Al hadi bir iki bir de al. Şu oğlum çok iyi lan açı. Işık çok iyi şu an.
Ahmet.
Burada da onu kullanmıyorsun hiç ya.
Ahmet orayı çekmeyeceksin Ahmet. Burada.
Orada ama
Mekan bilgisi burada, burada. Ahmet söyleyince çekmeyeceksin.
bak adam orada yatmış keyif yapıyor. Sen burada kaynat anca. Mert.
Güvenlik geliyor ya. Ben çekiyorum abi.
Heh, adam havai fişek gibi patlatmaya gelecek şimdi bizi. Heh, ezan da okundu. Son son on dakikamız var.
Tamam.
Çek elini.
Kim kimi çekiyor Ahmet? Hatta bir şey de yapabiliriz abi. Şimdi ben seni şu kısımdan alıyorum ya.
Aha.
Sen videoyu kapatacaksın, düz devam edeceksin.
Okey.
Öyle bir şey de yapabiliriz.
Okey.
Takılalım. Geldiğinde işte
Abi
Eldiven takayım.
şey başladı.
Eldiven takarken çek.
bir dakika.
Aynen.
Tamam.
Bir dakika.
Eldivenini takarsın motor üstünde.
Of, leş gibi sigara koktu. İyi mi?
Değil. Heh, orayı düzelt. Tam dipten biraz daha al.
Bu mu?
Elini çek. Okey.
Eldivenimi versene.
Şimdi ben buradan videoyu başlatacağım. Gözlerim kapalı.
Aha.
Ondan sonra ben videoyu başlatacağım. Speed ramp atacağım.
Tamam.
Buradan buradan şu şekil geleceğim. Bana şöyle keskin seksi bir bakış atacaksın.
Ne oldu?
Biz de deriniz. Öğreneceğiz ya. Gimbal'da öğreneceğiz. Biz fotoğrafçıyız normalde. Video ile işimiz yok.
Evet, kameraya bir şey söylemeniz lazım.
Şu valeden rica edelim bence. Oranın ışığı. Baksana be.
Oraya yapalım.
Range nasıl çıktı?
<laughs> Vali fotoğraf çektirmişler lan.
<laughs>
<laughs>
Ben bir valeye rica edeyim. Evet, Ahmet belli bir yerden sonra video çekmeyi bıraktı ve sadece kendi fotoğraf çekimine odaklandı. Şimdi çek.
Yalan söylüyor, ona söylemedi bana.
Heh. Hayır hayır, bana soruyor arada. Abi a- abi beni ne zaman çekeceğiniz abi?
Vizörüm
<laughs>
Vizörüm kırıldı bak. Benim burada şeyim önemli. Bak elim üşüdü. Vizörüm kırıldı.
Ha.
Benzinim gitti.
Ha.
Daha ne olsun?
Buraya da o vizör kurulma videosunu koyarız.
Evet.
Hem benim vlogda öyle moralim bozulma anı senin videoyu bana sildirtmen oldu. Ondan sonra dedim ki bir şey çekesim gelmedi. Sildirtmesen şu an çekmiştim.
Evet arkadaşlar, son durum budur. Üşüdüğümüz için videoyu başka bir zamana erteledik. Bunlar zaten kaçma peşindeler. Şu adam transa geçti baksana. Bu adam sabahtan beri ağlıyor.
Abi hadi rezil oluyorum millete. Rezil oluyorum millet hadi.
Bunun vizörü kırıldı.
Yerlerde yattım ben zaten.
Sen nereden geldin?
Aynı yerde.
Batu garip bir ruh halinde. Videoyu burada bitirelim. Çekim bu kadardı. Zaten üç dört postluk en az gör- görüntü aldık. Part ikisi gelir ama. E, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz beyler.
Hadi görüşürüz.